Arkadaşlar, bugün Nani'nin sözlerinin Türkçe anlamlarına bakacağız. Hemen bakalım. Başka YouTube kanalından bakıyorum. Biraz kısalım sesi.
Be careful.
Biraz da açayım.
Be careful.
Dikkatli ol.
Enhance, enhance. Enhance, enhance. Recording. Recording.
Burada sadece recording diyor. Ing falan demiyor.
Let's go have a look-see. Let's go have a look-see.
Çok değişik bir ses.
This is too much.
Bu çok fazla.
This is too much. I don't deserve this.
Videoya hoş geldin.
I don't deserve this. I'm so happy.
Çok mutluyum.
I'm so happy. I'm so sorry. I'm so sorry. That was not my intention. That was not my intention. Oh, my bad.
O benim hatam.
Oh, my bad. You okay? You okay?
İyi misin?
Oh. Oh.
Ses biraz değişik bir ses.
Oh. Please stop.
Please stop. Dur lütfen.
Oh.
Hı.
Security alert.
Gro gro ne ya? Öyle diyor mu?
Not to worry. Not to worry.
Bunu duymuştum.
My mistake.
Benim hatam.
My mistake. Danger, danger.
Tehlike tehlike.
Danger, danger. I'm okay.
Her şey yolunda.
Security alert.
Güvenlik uyarısı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.